Diğer bir şey de ailenin işbirliği içerisinde yapacağı bölümle ilgili çalışmalar var. İkinci şeyde de bundan bahsetmek istiyorum. Sadece çocuğu okula göndermekle iş bitmiyor. Özel okul velisi olarak bir bedel ödüyorsun. Demin de söylediğim gibi gerçekten çok önemli bir davranış. Bu sizin geleceğe, çocuğunuza yatırım yaptığınızı gösteriyor. Ancak bu yatırımın her şeyde olduğu gibi, yatırımda olduğu gibi karşılığını alabilmek için belirli şeyler de yapmak gerekiyor. Yatırım yaptığınız yeri tanımanız gerekiyor. Ben çocuğu okula gönderdim. Fakat bu okul nedir? Bu okulun kuralları neler? Bu okulda, bu okulun misyonu ne? Bu okulun vizyonu ne? Bu okul bizim çocuğumuza ne verecek? Bizim çocuğumuz bu okulun verdiğini alabilmesi için bizim okula sağlamamız gereken şeyler nelerdir? Destekler nelerdir? Bunları ne yapmalıyız? Mutlaka bilmeliyiz, tanımalıyız. Onun için de özel okulların birçoğunun vardır. Okul kitapçığı ya da okul broşürünü elde etmeli. Oradan okulun ne olduğunu, okulun yönetim biçimini, okulun öğretmenlerinin niteliğini, okuldaki etkinliklerin niteliğini öğrenmeliyiz. Ancak onu öğrendikten sonra çocuğumuza ve okulumuza ne yapabiliriz? Daha etkili destek sağlayabiliriz. Çoğu kez yaptığımız yanlışlardan birisi de çocuğu okula verdikten sonra eleştirmek. Ve eleştirilerimizin birçoğunun da aslında haklı nedeni de yok. Eleştiriyi bazı şeyleri eksik bildiğimiz için yaparız. Eğer onu yapmak istemiyorsak ilk işimiz veli olarak okulu her yönüyle ne yapmak? Tanımak. Yine ikinci olarak yapmamız gereken şey, öğretmenler çocuğumuzdan ne bekliyor? Biz ne bekliyoruz? Onu ortaklaşa ortaya koymak. Bazı okullarda daha fazla şey vardır. Sosyal kültürel etkinlik vardır ve çocuklardan o konuda da başarılı olması beklenir. Bazı okullar birazcık daha akademik çalışmaya ağırlık verirler. Her okul birbiriyle aynı değil. O nedenle de bizim mutlaka bilmemiz gereken şeylerden birisi de beklentilerdir. Öğretmen beklentileri. Eğer öğretmen beklentilerini öğretmenlerden öğrenebilirsek, eğer yönetici beklentilerini onlardan öğrenebilirsek, daha sonra okulla çatışmaya düşmeden okula daha etkili katkıda bulunabiliriz. <clears throat> Yine yapılması gereken diğer şeylerden bir tanesi öğretmenlerle ve yönetimle düzenli ilişki kurma, veli toplantıları ve geçelim şeye. Veli toplantılarına katılma ve okuldaki etkinliklere gönüllü katılmadır. Tabii okulların en fazla istediği şey fazla müdahaleye girmeden okula destek olmak. Bizim burada okulda katılım dediğimizde anlamamız gereken şey okulun ilkelerini, kurallarını çiğnemeden, okulun plan ve programına müdahale etmeden okula ne yapmak? Destek sağlamak. Destek sağlama kapsamında da öğrencimizle, çocuğumuzla ilgili olarak beklentileri ne yapmak? Sürekli yerine getirmek. Çevirdim şeye. Yine unutmamamız gereken bir şey de eğitimin işbirliğiyle oluştu. Okulla ilgili bir sorun olduğunda ya da çocuğumuzun okulla ilgili problemleri olduğunda bunu mutlaka öğretmenle işbirliği içerisinde çözeceğimizi unutmayalım. Veli olarak, bir veli olarak konuşuyor. Geçmişte yaşadığım özel okul velisi olarak mutlaka şikayetlerimiz olabilir. Mutlaka beklentimize uymayan şeyler olabilir. Ancak bunları kendi bakış açımızdan değerlendirip harekete geçmeden önce mutlak surette öğretmeni ve yöneticiyi dinlememiz gerekiyor. Biz öğretmen ve yöneticiyi dinlediğimizde çoğu kez şunu görüyoruz ki aslında beklentilerimiz aynı, yöntemlerimiz farklı. Yöntemleri birleştirdiğimizde istediğimiz şeyi rahatlıkla elde etmemiz mümkün. O nedenle de her konuda çocuğun olumsuz davranışları, başarısızlığı, çocuğun sosyal, psikolojik sorunları konusunda hiç çekinmeden çocuğun öğretmeniyle işbirliğine giderek bu işbirliğini ne yapmalıyız? Güçlendirmeliyiz. Okulla sürekli bir iletişim içerisinde olmalıyız.
Öğretmenle, yönetimle. Tabii ki bu demek değildir ki her istediğimizde öğretmeni bulup onunla tartışmak. Çünkü öğretmenin en önemli zamanı okulda öğrencilerle beraber geçer. Öğretmenin zamanını aldığımızda öğrencinin zamanından çalmış oluruz. O nedenle de öğretmenle birlikte, yönetimle birlikte belirli bir veli öğretmen görüşmesi planı yaparak bu iletişimi sürekli düzenli bir şekilde sürdürmemiz gerekiyor. Çevirelim. Yine en büyük hatalardan birisi de bazen yapıyoruz. Öğretmenlerle çocuğun yanında tartışma. Veya bunun altını kesinlikle diye çizdim. Hiçbir şeyin altını çizmemiştim. Çünkü bunu yaptığımız anda o çocuğa, o öğretmenin katkısını bekleme hakkımız sıfırlanıyor. Öğretmen hata yapabilir. Hepimiz hata yapabiliriz. Hatasız insan olmaz. Ama çocuğun yanında öğretmeni eleştirdiğimizde artık o öğretmenin çocuğumuzun üzerinde etkili olmasını düşünemeyiz. Ve çocuğumuzun başarısızlık anında sığınacağı çok önemli bir şey yaratmış olur. Mazeret yaratmış olur. Zaten öğretmen bir şey vermiyor. O nedenle gerek okulla etkileşimde, gerekse evde çocuğumuzla beraber tartışırken asla öğretmenin olumsuzluklarından bahsetmememiz gerekiyor. Sürekli olarak öğretmenin bir yaptığı şeyle ilgili bir bildiğinin olabileceğini, öğretmeni belki yanlış anlayabileceğini, öğretmenle gidip konuştuğumuzda bunun gerçek nedenini öğrenebileceğimizi vurgulamalıyız. Aynı şeyi ben de yaşıyorum. Gerçekten çok problemli bir öğretmenimiz var. Ama hiçbir zaman çocuğun yanında öğretmenle ilgili olumsuz şeyleri söyleyemem. Çünkü söylediğim anda çocuk da öğretmene karşı olumsuz bir şey geliştiriyor, tutum geliştiriyor ve ondan sonra öğretmenin çocuk üzerinde çok fazla etkisi olmuyor. Bu konuda, okul ilişkileri konusunda yapmamamız gereken en önemli şeylerden birisi bu. Öğretmenle sorunu hemfikir olmasak da, bizim beklentilerimize aykırı davranmış olsa da mutlaka o öğretmenle ayrıca sorunu görüşüp paylaşıp sorunun çözümünü birlikte kararlaştırmalı. Aksi takdirde ya çocuğu okuldan almamız gerekecek ya da çocuğun o andan itibaren öğretmeni çok fazla dinlemeyeceğini baştan kabul etmek gerekiyor.
Yine okul veli toplantılarında dikkat etmemiz gereken bir başka konu da planlı programlı gibi. Çocukla ilgili olarak eğer bu demin başlangıçtan beri söylediğim şeyleri yapmış isek, çocuğumuzu sürekli izlediğimizde gördüğümüz eksikleri, hataları not edip onları gidip paylaşabilirsek hem zamandan kazanmış oluruz hem de gerçekten istediğimiz şeylere, sorulara cevap bulmuş olabilir.